Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yetesâelûne anin neba'il azîmillezî hum fîhî muhtelifûn. Kellâ seya'lemûne thumme kellâ seya'lemûn. Elem nec'alil arda mihâden vel cibâle evtâden ve halaknâkum ezvâcâ. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا. إِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا. يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا. وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا. وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا. إِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا. لِلطَّاغِينَ مَآبًا لَابِثِينَ فِيهَا أَحْقَابًا. لَا يَذُوقُونَ فِيهَا بَرْدًا وَلَا شَرَابًا إِلَّا حَمِيمًا وَغَسَّاقًا جَزَاءً وِفَاقًا. إِنَّهُمْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ حِسَابًا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا فَذُوقُوا فَلَن نَّزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Zalimin işini kolaylaştırmadan mazlum olabilirsiniz, mağdur olabilirsiniz, mehcur, belli sınırlar içine alınabilirsiniz, mescun, hücrelere konabilirsiniz, mahrum, haklardan bugüne kadar on sene, yirmi sene, otuz sene bir şeyi hak etmişindir, bir yere gelmişindir. Bütün bunlardan mahrum olabilirsiniz. Fakat Allah'ın öyle bir vaadi var ki, muvakkat dünya hayatı ona nispeten bir saniye hükmündedir. Ve dünyanın binlerce sene mesudane hayatı oranın bir dakikasına mukabil değildir. O oranın da binlerce sene mesudane hayatı bir dakika rüyeti cemaline mukabil değildir. Sen öyle bir şeye namzetsin. Gönlünü öyle bir şeye kaptırmışsın. O işin delisisin sen. Allahümme el-ihlas ve rızak ve halisel işk vel iştiyak diyorsun. Allah'ım amelde ihlas ve senin rızan ve aşkı iştiyak ila likaik ve ila likai habibik ve ahibbaik yetmedi ya. Ebedel abidin ve dehred dahirin. Zaman bir gün top atabilir. Gidip dibe vurabilir zaman. Fakat benimki zamanları aşkın. Bu değişim, bu duyuşum, bu mırıldanışım benim. O meseleyi hedefleyerek. Sen böyle bir şeye talipsin. Dünyanın binlerce sene mesudane hayatı, o saraylar, o villalar. Yıkılıptır bu cihan, sanma ki bizde düzele. Devleti çarkı deni verdi kamu müptezele. Ebvab-ı saadette gezen hep hezele. İşimiz kalmıştır merhameti lem yezele. Üçüncü Sultan Mustafa'nın rahmetullahi aleyh kendi dönemindeki dejenerasyon karşısında zannediyorum o kendi dönemine öyle bir dejenerasyon nazarıyla bakışı herhalde şimdi olsa yahu devri saadet falan diyecekler. Ama öyle değil. Çünkü adamın gözü Raşid Halifeler döneminde, Ebu Bekir dönemi, Ömer dönemi, Osman dönemi, Ali dönemi, elf elf merratin radıyallahu anhum diyor. Birisi de değiştirerek saray etrafında geziyor bir kısım hezele. Gayri işimiz kalmıştır merhameti lem yezele. İş Cenab-ı Hakk'a kalmışsa bir dakikada düzeltir onu. Şimdiye kadar ne amnofisler geldi geçti. İnsanlara ne gadirler ne zulümler yaşattılar. Aynen. Şab-ı Ebu Talip'te Müslümanların üç sene aç susuz orada boykota maruz kaldıkları gibi. Ama hiçbir Müslüman o sıkıntı karşısında geriye dönmedi. Değil Müslüman, Beni Haşim'den henüz Müslüman olmayan insanlar bile. Niye Beni Haşim'densiniz? Hani balyok var ya, efendim dinlenmiş, sen de onu kullanmışsın filan. Öyleyse sen de onlardansın filan. Beni Haşim'den olduğuna göre Beni Haşim'den olan Hazreti Muhammed'e sahip çıkarsın sen belli. En iyisi mi ihtimale binaen? Seni de derde sehmete yarar var. Öyle bir şey yani. Bakın mantık aynen. Hiç farkı yok. Hakikaten müthiş bir tevarüs bu. Takdir yani. Nobel ödülüne arz edilecek bir şey. Bir deha adeta, bir deha. Ta o gün olan şeyleri nasıl böyle bütün çizgileriyle, ana hatlarıyla alıp uyguluyorlar, insanın aklı durur yani. Bu ne müthiş deha.
Mekke'den ayrılan insanlar Mekke'nin fethiyle geriye döndüklerinde ne bağ kalmış, ne bahçe kalmış, ne ev kalmış, ne de evin harabesi kalmış. Hepsi bunların tagallübe, tahakküme, tasalluta, taarruza maruz kalmış, elden çıkmıştı. İnsanın iftihar tablosunun maskatı re'si olan mübarek hane bile, dünyaya teşrif buyurdukları hane bile birisi tarafından kullanılmıştı. Adını vermiyorum onun. Çünkü sonradan Müslüman oldu, sahabilerin arasına katıldı. Adını vermiyorum, yakınıydı onun. Ne Hazreti Ebubekir'in Beni Teym'den, efendim, ne Hazreti Osman'ın Beni Ümeyye'den, ne Hazreti Ömer'in Beni Adi'den bir avuç kadar, bir adımlık yerleri kalmamıştı. Tagallüp, tahakküm, tasallut, Ebu Cehillerin, Utbelerin, Şeybelerin, İbni Ebu Muaytlerin işiydi. Müslümanlar Mekke'den ayrılınca bunların hepsi bize kaldı. Bunları vatandaşlıktan çıkardık biz, azzettik falan. Bir daha onların geriye dönemeyeceğini zannediyorlardı. Ve öyle yaptılar. Fakat onlar öyle bir istiğna ruhuyla hareket ettiler ki oraya ellerini kollarını Allah'ın izniyle sallayarak girdikten sonra tekrar dediler ki biz Yesrib'i medeniyet merkezi Medine yapmıştık. Tekrar geriye dönüyoruz. Orası payitahtı İslam, ona canlar kurban.
Amin. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin fi evveli duaina. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin fi evsati duaina. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin fi ahiri duaina. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi suretin nebe'il azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Wa'fu anna ya Kerim, wa'fu anna ya Rahim, waghfir lana zunubana bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme ec'alil Kur'ane lana fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve alas sırati nura ve ilel cenneti rafiqa ve minen nari sitra ve hicaba bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme belliğ sevaba ma qara'nahu ve nura ma televna hediyeten ila ruhi seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ila ervah ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve ila ervahil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat. İstecib duaana birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyi dünya ve azabil ahire. Allahümme la tuhricna mined dünya illa ma'aş şehadeti vel iman. Allahümme ya mukallibel kulubi sebbit kulubana ala dinik. Allahümme ya musarrifel kulubi sarrif kulubana ila ta'atik. Allahümme ya munevvirel kulubi nevvir kulubana ve kuburana bil iman vel Kur'an. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana fansurna alel kavmiz zalimin. Ente mevlana fansurna alel kavmil müşrikin. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lana min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Rabbena afriğ aleyna sabran ve sebbit akdamana ve ansurna alel kavmil kafirin. Rabbena afriğ aleyna sabran ve tevaffena muslimin. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme ağfir ümmete Muhammed. Allahümme ağfir ümmete Muhammed. Allahümme ağfir ümmete Muhammed. Allahümme ahsin beyne kulub ümmete Muhammed. Allahümme ellif beyne kulub ümmeti Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Ya Rabbel Alemin, şu saatte mübarek üç aylarda yaptığımız ve yapacağımız duaları dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Burada yapılan duaları Kabe-i Muazzama'da, Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Aksa'da yapılan dualara ilhak eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri kendine kul kabul eyle. Emanetini kabzetmek zamanına kadar emanetinde emin eyle. İnsanlığın iftar tablosu olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı meclisten haberdar eyle. Ya Rabbel Alemin, Şaban ayını en güzel şekilde geçirmemizi, emn-i eman içerisinde Ramazan'a ulaşmamızı ve af ve mağfiret içerisinde Ramazan'dan çıkmamızı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi, nefsimizi ve neslimizi bütün şeytani, insi, cinni tuzaklardan muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi bir hayat yaşamayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, maddi manevi hastalıklarımıza Şafi ismin hürmetine şifa ihsan eyle. Gerek virüsten dolayı gerek vesaire hastalıklardan dolayı şu anda hastanede yatan kardeşlerimize Şafi ismin hürmetine şifa ihsan eyle. Efendiler Efendisi'nin dediği gibi ve bize öğrettiği gibi sana yalvarıyoruz. Allahümme ezhibil be'se rabben nas, işfi ve ente şafi, la şifa illa şifauk. Ya Rabbi, şafi ve şifa veren sensin. Öyle bir şifa ver ki hastalıklardan eser kalmasın ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, şu anda burada duamıza katılan ve duamıza amin diyen dilleri nar-ı cehiminden azad eyle. Ya Rabbel Alemin, ticaret yapan abilerimizin ticaretleriyle tebur eyle. Gecesini gündüzüne katıp işçi çalışan abilerimize, ablalarımıza yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, muavenette bulunan, yardım eden, insanlığın yardımına koşan abilerimize, ablalarımıza yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, onların çocuklarını her türlü kötülüklerden muhafaza ve mahzun eyle. Ya Rabbel Alemin, şu anda bulunduğumuz yerlerde hizmeti imaniye ve Kur'aniyeyi temsil etme nasibiyeti ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, burada ve yeryüzünde bulunan insanların kalplerini imana, İslam'a ve ihsana aç Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bizi kendine karşı mahcup olanlardan eyleme. Bizi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a karşı mahcup olanlardan eyleme. Bizi arkadaşlarımıza karşı mahcup olanlardan eyleme. Ya Rabbel Alemin, günahlarımız çoktur. Belki dağları aşmıştır. Ama sen buyuruyorsunuz ki, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا اِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ buyuruyorsun. Ey günahlarda aşırıya gitmiş, bir günah çukurundan başka bir günah çukuruna düşen kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz diyorsunuz. Muhakkak ki Allah bütün günahları affı mağfiret eder. Ya Rabbel Alemin, bu ayetler hürmetine indirdiğin Kur'an'daki yüz on dört <clears throat> sure hürmetine, altı bin altı yüz altmış altı ayet hürmetine günahlarımızı bağışla. İnsanlığın iftihar tablosu olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hürmetine, Hazreti Ebu Bekir hürmetine, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali hürmetine, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain hazretlerinin hürmetine günahlarımızı bağışla ya Rabbel Alemin. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in sevabını evvelen ve bizzat insanlığın iftihar tablosu olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hediye edilsen haberdar eyle ya Rabbel Alemin. Kıyamete dek vefat etmiş ve vefat edecek ebrar, mukarrabin, asfiya, evliyaların ruhlarına hediye edilsen haberdar eyle ya Rabbel Alemin. Dua amin diyen dilleri nâri cehiminden azad eyle ya Rabbel Alemin. Geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, dünyanın neresinde olursa olsun şu anda zulüm altında inleyen Müslümanlara yardım eyle. Ya Rabbel Alemin, dünyanın farklı yerlerinde şu anda senin yardımına muhtaç olanlara yardım eyle. Bütün mazlum ve ma- mazlumları, meskunları, mağdurları Ya Rabbel Alemin yardım eyle. Ve Meriç'ten geçerken şehit olan kardeşlerimizin şefaatlerine bizleri nail eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi yüzüstü bırakma. Sebepler bir külliye sükut etti. Ya Rabbel Alemin, bütün zalimlerin hidayeti mümkünse hidayetlerini, hidayetlerine nasip eyle. Hidayetleri mümkün değilse Kahhar isminle kahreyle. Kahhar isminle kahreyle. Ve haseten bin seneden beri İslam'ın bayraktarlığını yapan o güzel yurdumuzda Medrese-i Yusufiye'deki kardeşlerimize yardım eyle. Her türlü işkencelerden mahfuz ve muhafaza eyle. Emn-u eman içerisinde en karibuz zaman ailelerine kavuşmayı cümlesine nasip eyle. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana varham mevtana. Bi hürmeti sirri suretil Fatiha ma'as salavat.